Tehlikenin farkında mısın? Sulama kanalı, baraj ve göletler yüzmek ve serinlemek için değildir. Maksadı dışında kullanımı kesinlikle çok tehlikeli ve yasaktır. Bu tesislerde her yıl ortalama 100 çocuğumuz ve gencimiz boğularak yaşamını kaybetmektedir.
Değerli çocuklar ve gençler, kanal ve göletlere girmek kuvvetli akıntı ve bataklık gibi sebeplerden dolayı ölümcül ve tehlikelidir. Yüzme bilmeniz sizi kurtarmaz. Lütfen girmeyin.
Sevgili öğrenciler, yüzmek ve serinlemek maksadıyla kanal ve göletlere girmeyin. Tehlikeli ve ölümcüldür.
Sevgili anne ve babalar, çocuklarımız ve gençlerimizi kanal ve göletlerden uzak tutalım, tehlikeli ve ölümcüldür.
Su hayattır. Can almasın.
Merhaba sevgili Kozmik Ailem. Ben Astrolog Sinem Angay. Astrolojiye dair bilmek istediğiniz her ne varsa haftalık burç yorumlarınıza dahil olmak üzere MTürk TV ekranlarında sizlerleyim. Bizi takipte kalın. Merhaba sevgili astroloji severler. Astrolog Sinem ile Gökyüzü Rehberi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere 4 Ağustos dün itibariyle gerçekleşen iki tane önemli gökyüzü olayından bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Başak Burcu'ndaki Merkür Retrosu, bir diğeri ise Aslan Burcu'ndaki yeni ayımız. Bakalım hayatlarımıza ne gibi etkileri var? Hep birlikte göreceğiz. Öncelikli olarak Merkür Retrosu'ndan başlayalım. Merkür iletişim ve zekanın gezegenidir. Peki bu hepinizden duyar gibiyim. Retro dönemi ne demektir? Ya da gezegenin retro hareketini yapması ne demektir? Retro, gezegenin normal seyrinin daha yavaşlaması, yani hareketinin normal seyrine göre daha yavaş hareket etmesi demektir. Merkür Retrosu 4 Ağustos tarihinde öncelikli olarak durağan pozisyonunda 8 Ağustos'a kadar bu süreci devam ettirecek. 8 Ağustos'tan sonra retro dönemine geçecek. Tekrardan 15 Ağustos'ta Aslan Burcu'nda retro hareketine başlayacak.
Bu dönem neler yapmalıyız ya da neler yapmamalıyız? Bu dönemlerde teknolojik alet ve cihazların alımını yapmamakta fayda var diyorum. Temiz ve sağlıklı beslenmek için çok güzel bir dönemler olacak bu dönemler. Ve özellikle kronik rahatsızlığı olanlar bu dönem sağlık kontrollerinizi ihmal etmeyin. Mide ve bağırsak sağlığınıza dikkat edin. Buna bir tavsiyem ve özellikle Merkür iletişimle temsil ettiği için iletişimde eleştirinin dozunu kaçırmamakta da fayda var. Gelelim bu dönem retro dönemleri neler olur? Retro dönemleri hayatlarımızda karmik dönemlerdir. Ben bu dönemlere ektiğimizi biçtiğimiz dönemler diyorum. Bu dönemlerde eskiden kapanmayan, yarım kalmış her ne varsa hayatlarımızda, bunlar eski aşklarımız, iş hayatımız, yarım kalan anlaşmalarımız, yarım kalan sözleşmelerimiz, evle ilgili olan tadilatlarımız, anne babamız, büyüklerimizle olan iletişimimiz, onların sağlıkları keza bu dönemlerde gündeme gelebilir. Peki şu an <laughs> sizlerden de duyar gibiyim. Merkür Retro doğumlu olanlar özellikle çok daha merak ediyordur bu süreci. Merkür Retro doğumluyum, nasıl etki alırım? Sizler bu döneme çok daha antrenmanlı ve alıştırmalısınız. Ruhunuz bu dönemi çok daha iyi biliyor retro dönemlerini. Fakat tabii bu dönemler bazılarımıza yarayabildiği gibi bazılarımıza yaramayabilir. Bu dönemlerde sizlerin de yine iletişime dikkat etmesi gerekiyor. Gelelim yükselen burçlara ve etkilerine. Öncelikli olarak yükselen koçlardan başlamak istiyorum. Yükselen koçlar, sizler zodyan, şımarık, büyümeyen çocuklarısınız. Sizlerin hayatlarında öncelikli olarak yarım kalmış etkiyi sizler 5. evinizden alacaksınız. Sizlerin hayatlarında yarım kalmış her ne var ise. Bu alanlar nelerdir? Yarım bıraktığınız bir hobiniz, yarım bıraktığınız bir sanatla uğraştığınız bir sanatla ilgili bir dal olabilir. Çocuklarınızla bu dönem gündeme gelebilirsiniz sizler. Çocuklarınızın eğitimleri de keza bu dönem gündeme gelebilir. Onun dışında vedalaşmadan ayrıldığınız, yani yarım kalan flörtleriniz, hayatınızda yarım kalan eski aşklarınız sizlerin kapısını çalmak için bu dönem geliyor. Gelelim yükselen boğalara. Yükselen boğalar, sizler bu etkiyi 4. evinizden alıyorsunuz. 4. evinizde nelerdir? Gayrimenkul konularınız, gayrimenkul alım satımlarınız, ev, arsa, bunlarla ilgili olan daha tadilatlarınız gerekirse, miras konularınız da bunlar içerisinde olabilir. Aynı zamanda birçoğunuz yer değişikliği, taşınma da söz konusu olabilir sizlerin hayatlarında. Gelelim yükselen ikizlere. Yükselen ikizler, sizler 3. evinizden Merkür Retro'yu karşılıyorsunuz. Ticaret, alım satım, yakın çevre, kuzenler, akrabalar ve kardeşlerle ilgili bu dönem gündemleriniz sizin hayatlarında gerçekleşebilir.
Aynı zamanda iletişim konularına da sizlerin çok dikkat etmesi gerekiyor bu dönem. Çünkü Merkür hem Başak Burcu'nda hem de İkizler Burcu'nda yükseldiği konumdadır. İkizlerin ve Başak'ın yöneticisidir Merkür gezegeni. O yüzden sizlerin özellikle çok dikkat etmesi lazım bu dönem iletişimleri, yanlış anlamaları ve anlaşılmalara. Gelelim yükselen yengeçlere. Yükselen yengeçler, sizler bu dönemde alınganlık seviyeniz bir tık daha fazla artacak. O yüzden yanlış anlama ve anlaşılmalara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Siz de keza yanlış anlamayın, karşı taraf da sizi yanlış anlamasın. Kendinizi ve başkalarını bu dönem kandırmamaya dikkat edin. Yani bu süreç sizinle ilgili, duygularınızla ilgili bir süreç olabilir. Keza retro dönemlerin geçmişten gelen bir yaptığınız, söz verdiğiniz bir olayla ilgili olabilir. Geçmişten gelen anlaşmalar, imzalarla ilgili bir dönem olabilir. O yüzden bu dönemde iletişimde net olmakta fayda var. Aynı zamanda ödemeleriniz ve para alanlarınızda da harcamalarınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim. Gelelim yükselen aslanlara. Yükselen aslanlar, sizler imajınızı değiştirip kimliklerinizi yeniden inşa etmek istiyorsunuz. Bu dönem retro dönemleri bin düşünüp bir hareket etmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle fiziki görünüşünüze, işte estetik operasyonlar düşünüyorsanız bunlarla ilgili bu dönemi çok tavsiye etmiyorum sizlere. Sizler lüks harcamayı ve para tüketimini seven bir burçsunuz. Bu dönemlerde gereksiz harcamalara ve lüks harcamalarınıza daha çok dikkat etmeniz gereken bir dönem sizler için. Gelelim yükselen başaklara. Yükselen başaklar, sizler Merkür Retro'yu evinizde ağırlıyorsunuz. Sizler bu yıl zaten Satürn'den dolayı bayağı bir zorlandınız. Hayatınıza köklü bir değişim, yeni bir kimlik inşa ederken iç dünyanızda bir takım değişiklikler içinde harekete geçeceğiniz dönemler. Bunun için kendinize bolca vakit geçirmek isteyebilirsiniz bu dönemlerde. Yükselen terazilere gelirsek, yükselen teraziler sizler sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, uzun süredir görüşmediğiniz arkadaşlarınızla bu dönem görüşebilirsiniz ya da arkadaşlarınızla olan iletişimle ilgili bazı aksaklıklar gündeme gelebilir sizlerin hayatlarında da. Devletle ilgili gündemler, ödemeler bu dönem sizlerin keza hayatlarında olacak. Sizler de bu dönem iletişime dikkat etmenizi tavsiye ederim. Gelelim yükselen akreplere. Yükselen akrepler, sizleri ben astrolojide anka kuşu olarak, anka kuşunu temsil ettiğinizi düşünüyorum. Küllerinden yeniden doğarsınız her şekilde. Sizlerin bu dönem toplum önündeki statünüz ve kimliğiniz yenileniyor ve değişiyor. Çevrenizdeki birçok arkadaşınızın, ailenizin sizlerle gurur duyduğu bir dönem olacak bu dönem. İş hayatında yükselme, terfi, yeni bir iş teklifleri gündeminiz olabilir.
Bekar olanların evlilikle ilgili gündemleri olabilir bu dönem. Evlilik planları gündeminiz olabilir. Yükselen yaylara gelirsek, yükselen yaylar sizler etkiyi 9. evinizden alıyorsunuz. Yurt dışı ile tatil planlarınız, vize ve gümrük işlemleriniz, keza yüksek öğrenimle ilgili olan eğitim konularınız, akademik konular gündeme gelebilir. Eğer sizlerin yoksa çocuğunuzla ilgili akademik konular gündeme gelir bu dönemde. Aynı zamanda farklı kültürlere merak sarmak, felsefeyle uğraşmak, yabancı dil öğrenmek için de güzel zamanlar sizler için. Gelelim yükselen oğlaklara. Sizler Satürn'ün çocuklarısınız. Bu dönem daha önce yapmış olduğunuz anlaşma ve sözleşmeler tekrar önünüze gelecek. Aniden gelişen alacak ve verecek konularınız yine sizlerin gündeminde olacak. Yükselen kovalara gelirsek, yükselen kovalar sizler etkiyi 7. evinizden alıyorsunuz. İkili ilişkilerinizde bu dönem gözden geçireceğiniz, alma ve verme dengenizi bolca sorgulayacağınız bir dönem olacak sizler için. Keza sizinle ilgili, eşinizle ilgili yeni bir iş teklifi, terfiler, bekar olanlar için evlilik yine gündemde sizler için de. Yükselen balıklara gelirsek, yükselen balıklar Satürn burcunuzda kol gezerken sizler çok yoruldunuz, farkındayım. Bu dönemde gündelik işleriniz planlarken iş hayatındaki gelirinizi nasıl arttırabilirim gibi birçok plan ve proje gündeminizde olacak. Aynı zamanda hem kendi sağlık kontrollerinizi aksatmamanızı, varsa evcil hayvanlarınızın da sağlık kontrollerini aksatmamasını bu dönem tavsiye ediyorum. Şimdi kısa bir reklam molası veriyoruz. Bizden ayrılmayın. Sonra tekrar Aslan Yeni Ay ile burada sizlerle olacağız. Hoşçakalın.
Güneşteki milyonlarca patlamanın birinden uzaya saçılan enerji, güneş ışığı 300 bin kilometre hızla ilerliyor. 8 dakika içinde dünyaya ulaşıyor ve doğa uyanıyor. İşte o an ziraatin desteği de başlıyor. Tarım ekosisteminin her noktasında, ihtiyaç olan her anda ziraatin desteği var. 160 yıldır memleketin dört bir yanında ziraat varsa ziraat var.
Ana kayanın içindeki volkanik tortul yüksek basınç ve sıcaklıkla başkalaşıma uğruyor. Kayaçlar eriyor, değişiyor ve toprak oluşuyor. Yeryüzü canlanmaya başlıyor. Ve işte o an ziraatin desteği de başlıyor. Tarım ekosisteminin her noktasında, ihtiyaç olan her anda ziraatin desteği var. 160 yıldır memleketin dört bir yanında ziraat varsa ziraat var.
Und ich kann diese Praxis nur weiterempfehlen. Danke dafür. <laughs>
Bulutlar gökyüzünün ortasında birbirine yaklaşıyor. Havadaki nem yoğunlaşıyor. Ve işte yağmur toprağın yüzeyine düşüyor ve doğa uyanıyor. Ziraatin de desteği burada başlıyor. Tarım ekosisteminin her noktasında, ihtiyaç olan her anda ziraatin desteği var. 160 yıldır memleketin dört bir yanında ziraat varsa ziraat var.
Gelelim Aslan yeni ayına. 4 Ağustos 12 derecede Dupe sabit yıldızı etkisinden gerçekleşen Aslan Burcu'ndaki yeni ay hayatımıza yeni başlangıçları getirmek için geldi. Ateş elementinin sabit burcuna gerçekleşen yeni ay hayallerimizin peşinden gitmek, başkalarından takdir ve alkış almak, elimizden gelenin en iyisini yapmak için bizlere güç ve cesaret veriyor. Aslan Burcu deyince tabii ki işin içerisinde aşk var. Bu dönem aşk ve flört hayatımız birçoğumuzun hayatında hız kazanacak. Her birimiz içindeki büyük gücü ve ışığı fark ederek daha enerjik ve daha motive olacağız. Mars ve Jüpiter desteği iyimser bir tavır sergilerken başkalarından göreceğimiz destekler bu dönem yine gündemlerimiz olacak. Aynı zamanda vizyonumuz, plan ve projelerimiz için gerekli çaba ve disiplin gösterirsek hayatlarımıza kalıcı işleri de imza atabileceğiz bu dönemlerde. Aslan Burcu lüks, gösteriş ve tutku sever ve bunu temsil eder zodyakta da. Bu dönem gereksiz harcamalara ve abartılı harcamalara dikkat etmemiz gereken bir dönem olacak bizler için. Sağlık konusunda da keza kalp ve damar rahatsızlığı olanlar, tansiyon hastalarının bu dönem daha dikkatli olması ve gerekli rutin kontrolleri yaptırmalarını tavsiye ederim. Gelelim yükselen burçları ve etkilerine. Yükselen koçlar, sizler etkiyi 5. evinizden alıyorsunuz. Ateş elementini temsil ettiği en dürtüsel ve yerinde duramayan burcu tabii ki sizlersiniz. Bu yeni ay sizlerin hobileriniz, evli olanların çocuklarıyla ilgili gündemleri oluşabilir. Çocuğu olmayanların da hamilelik haberlerini bolca yükselen koçlardan bu dönem duyabiliriz. Satürn sizi 12. evinizden zorlarken bu dönem hayatta bir şeyleri biraz daha yavaşlamaya, yavaş hareket etmeye, dürtüsel davranmamaya ve biraz daha akışta kalmanızı tavsiye ediyorum bu dönem. Aynı zamanda yönetici gezegeniniz Mars, İkizler Burcu'na kol gezerken bu dönem hayatlarınızı bir şeyleri netleştirmeden başkalarına anlatmamakta fayda var diyorum. Gelelim yükselen boğalara. Yükselen boğalar, sizler bu yeni ayı 4. evinizden karşılıyorsunuz. Aileyle gündemleriniz oluşuyor. Aynı zamanda birçoğunuz gayrimenkul, ev ile ilgili tadilatlar, yeni bir ev, taşınma, yeni şehir değişikliği sizler için söz konusu. Birçoğunuz aynı zamanda aile büyüklerinizin sağlıklarıyla da uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Bu dönem ailenizle sizinle gurur duyacağı yeni işlere, yeni projelere de imza atabilirsiniz aynı zamanda. Satürn sizlerin 11. evinde ilerlerken bu dönem evli olanlara çocuk sorumluluğu verirken bekar olanlar için de evlilik sorumluluğu veriyor. Gelelim yükselen ikizlere. Yükselen ikizler, sizler yeni ayı 3. evinizden karşılıyorsunuz. Bu yeni ayda yakın çevreniz, kuzenleriniz, akrabalarınız, eş dostlarınız çokça gündemleriniz olacak. Aynı zamanda araç alım satımlarınız yine keza gündemde olabilir. Trafikte seyahat etmekte bu dönem biraz zorlanabilirsiniz. Aksamalar yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda bu dönem yaptığınız işle ilgili bir gelir artışı için farklı projeler üretebilirsiniz ve devreye sokabilirsiniz bu projelerinizi. Yükselen ikizler ve yükselen yaylar. Yayları zaten gelince de anlatacağım. İşle ilgili bu dönemde öne çıkıp parlayacağınız dönemler olacak sizler için de.
Gelelim yükselen yengeçlere. Yükselen yengeçler, sizler yeni ayı ikinci evinize karşılıyorsunuz. Plüto sizleri ve yükselen oğlakları epey zorluyor ruhsal olarak bu dönemlerde. Yeni ay sizlerin para alanını, para alan gündeminizi aktifleştirecek. Bu alanda alacak verecek gündemlerinize özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Aynı zamanda kendinize ve değer yargılarınıza da yatırım yapacağınız günler devrede olacak. Kişisel gelişiminize dair de birçok eğitim almak isteyebilirsiniz bu dönemde. Yükselen aslanlar. Sizler bu etkiyi direkt birinci evinizden alıyorsunuz. Sizler zaten sahnede olmayı çok seversiniz. Güneş, Ay ve Venüs sizin burcunuzda konumlanmışken sizlerin bu dönem parlamaması zaten imkansız. Mars ve Jüpiter 11. evinizde sizlere çeşitli fırsatlar sunarken bu dönem yaptığınız bir hobinizle ilgili sosyal mecralarda daha çok görünür olmanız da söz konusu olacak. Gelelim yükselen başaklara. Yükselen başaklar, sizler bu yeni ayı 12. evinizde ağırlıyorsunuz. İşle alakalı gündemleriniz oluşurken fiziki ve ruhen değişim içerisine de giriyorsunuz. Sağlıklı beslenmeye önem verdiğiniz günler sizler için. Kendinizi eleştirmeye açık olduğunuz günler ama bu dönem eleştirinin dozunu kaçırmamakta fayda var. Merkür Retro sizlerin hayatlarını ciddi ve kalıcı işleri yaratmak için ve ciddi kararlar aldırmak için sizlerin evinde konuk oluyor. Gelelim yükselen terazilere. Yükselen teraziler, sizler bu yeni ayı 11. evinizde ağırlıyorsunuz. Sizlerin Satürn 6. evinden geçerken çabalayan ve mücadele eden yükselen teraziler çeşitli fırsatlar zaten sunmaya başladı. Aslan yeni ayında sizler sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, sosyal medya ile ilgili alanlarda çok daha görünür olup sosyalleşiyorsunuz. Gelelim yükselen akreplere. Yükselen akrepler, sizler bu yeni ayı 10. evinizde ağırlıyorsunuz. Bu yeni ay sizlerin kariyer alanında sizleri parlatmak için geliyor. Kariyer olarak takdir alacağınız günler. Uzun süredir aşk hayatında yalnız olan akrep burçlarının bu dönem aşkta kapılarını çalabilir. İkili ilişkilerinizde evlilik planlarınız gündeme gelebilir. Toplum önündeki statünüzün değiştiği ve geliştiği günler kapınızda. Yükselen yaylar. Sizler 9. evden yeni ayı ağırlıyorsunuz. Bu yeni ay akademik konularla birlikte sizlerin yurt dışı seyahatleri, eğitim konuları, varsa çocuklarınızla ilgili gündemleriniz, vize ve gümrük işlemleriniz, tatil planlarınız bu dönem gündemlerinizi oluşturuyor. Sizler de bu dönem değişik kültürlerle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Yeni bir eğitim ve öğrenime başlamak için de sizler için çok güzel ve verimli dönemler. Yükselen oğlaklar, sizler etkiyi 8. evinizden alıyorsunuz. Bu yeni ayda devletle ilgili işleriniz, vergiler, mirasla ilgili gündemleriniz, varsa nafakayla ilgili gündemleriniz oluşacak. Bu dönem aynı zamanda ruhsal şifalanmak için kendinize yatırım yaptığınız dönemler olacak. Plüto sizleri oldukça zorladı. Sizler için değişim ve dönüşüm başlattı diyebiliriz. Sağlık alanında yükselen oğlaklar ve yükselen yengeçler hassas olduğunuz gündemler.
Yükselen kovalar, sizler bu yeni ayı 7. evinizde ağırlıyorsunuz. Sizlerin ortaklı ilişkileri, ikili ilişkiler, evli olanların evlilikleri gündeme geliyor. Hem kendinizin hem de eşinizin iş hayatı, yeni proje ve gündemleriniz, planlarınız gündeminiz olacak. Merkür Retro devrede iletişime özen göstermeniz gerekiyor. Bekar kovalar için bu dönem evlilik çanları çalıyor diyebiliriz. Gelelim Zodyak'ın son burcu yükselen balıklara. Yükselen balıklar, sizler bu yeni ayı 6. evinizde ağırlıyorsunuz. Satürn sizleri zorlamaya devam ederken sizlerin iş hayatınız ve günlük hayatınız hareketlenecek. Kronik rahatsız olanların sağlık kontrollerini yaptırması bu dönemde önem arz ediyor. İşinizle ilgili ani para giriş çıkışlarınız gündeminiz olabilir. Yine sağlıklı beslenmek ve diyete başlamak için sizler için de uygun dönemler. Bu dönem birçoğunuz evcil hayvan olmayanlar evcil hayvan da edinebilir. Bir dahaki yayında tekrar görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın. Işığınız hep parlasın. MTürk TV ekranlarından bizlerden ayrılmayın. Hoşçakalın. Merhaba sevgili kozmik ailem. Ben astrolog Sinem Angay. Astrolojiye dair bilmek istediğiniz her ne varsa haftalık burç yorumlarınıza dahil olmak üzere MTürk TV ekranlarında sizlerleyim. Bizi takipte kalın.